Ee, Seyid Rıza ve arkadaşlarının katledilmelerinin üzerinden seksen altı yıl geçti. Bugün hala onların bir mezarı yok. Yakınlarına herhangi bir bilgi verilebilmiş değil. Onca uğraşı seksen altı yıllık zamana rağmen bu konuda en küçük bir e, gelişme ne yazık ki yaşanmadı. E, ama bunun takipçileri de var. Bunun için uğraşan insanlar da var, çevreler de var. Bunlardan bir tanesi de DEDEF, yani Dersim Dernekleri Federasyonu ve e, Avrupa'da Avrupa Demokratik Dersim Dernekleri Federasyonu gibi kurumlar var. Devrimci Demokratik e, Kamuoyu var. Bunun takipçisi oluyor. Bu sene yine seksen altıncı yıl dönümü vesilesiyle DEDEF İstanbul Kadıköy'de e, bir e, anma etkinliği yaptı. DEDEF Genel Başkanı Özkan Tacar ile bunu bir konuşacağız. Hakikaten durum nedir? Devlet ne diyor? Mezar yerleri açıklanacak mı? E, açıklanmayacak mı? Herhangi bir emare var mı bu konuda? Bir görüşme var mı? E, bunları kendisiyle direkt konuşacağız. Eğer hazırsa e, Özkan arkadaşımızı bağlayalım. Özkan Tacar, hoş geldin.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum hepinize, Komün T V emekçilerine ve bizi izleyen tüm Dersimli ve Dersim dostlarına iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Ee, Özkan Bey, siz e, seksen altıncı öldürü katledilmelerin seksen altıncı yılında bir kez daha Seyid Rıza ve arkadaşlarını andınız. Ee, Kadıköy'de bir etkinlik yaptınız. Siz orada bir konuşma da yaptınız. Mumlar yaktınız. Acılarınızı paylaştınız. Biraz da güncelleme de olmuş oldu bu. Ee, durum nedir? seksen altı yıl geçmiş üzerinden hala cenazelerin yeri, mezar yerleri, katledenlerin mezar yerleri belli değil. Bununla ilgili herhangi bir girişiminiz var mı? Ne diyor devlet? Ne cevap veriyor başvurulara? Ya da yapıldı mı bu tür başvurular? Biz sizden doğrudan dinleyelim bunu. Buyurun.
Ee, öncelikle şöyle, evet böyle gerçekten e, Türkiye'nin birçok yerinde sırasıyla yaşanan tüm katliamları kınıyoruz. Çünkü Dersim öncesinden de e, bildiğiniz üzere aslında bu ülke topraklarında yaşayan tüm kardeşlerimiz üzerindeki yürüttükleri katliamlar vardı. Ermeni, Koçgiri, Dersim gibi. E, sırasıyla yaşanan Osmanlı'dan devralan bu katliam anlayışını Cumhuriyet dönemi de maalesef devam ettirdi. Şimdi seksen altı yıl öncesinde Seyid Rıza ve arkadaşları Dersim'de yaptıkları aslında Cumhuriyet'in bize getirdikleri ulus devlet yaklaşımıyla e, modernite adı altında bunlar tırnak içerisinde aşiret dağıtan ve buradaki ağa ve devlet düzenine karşı çıkan kesim olarak gösterilerek e, bu tür insanlar üzerinde bir baskılama ve katliam yaşandı. Dersim otuz sekizi aslında tüm dünyada örneği eşi benzeri olmayan, bugün e, nasıl Siyonist İsrail'in Filistin halkına yaptıkları zulme karşı dünya bazı kesimler sağır dilsizi oynuyorsa o dönemde Dersimlere karşı bu pozisyondaydılar. Maalesef dünyada emperyalist güçler, emperyalist ülkeler kendilerine karşı geliştirilen halkların mücadelesini yükselten azınlıkta olan kesimleri sürekli eziyorlar. İşte Dersim'de de seksen altı yıl öncesinden yaşanan bu zulüm ve katliamın bir nebze de olsun acısını bundan sonraki insanlarımıza e, hafifletmek adına acısını paylaştık. Kadıköy Meydanı'nda Dersimli dostları, devrimci kamuoyu, e, ileri gelen kurumlar, Alevi kurumlar vesaire tüm kesimlerle yan yana gelerek e, böyle bir sürecin bir daha yaşanmaması ve taleplerimizin karşılık bulması adına e, açıklamalarımızı yaptık. E, belki iktidarlar, yönetimler, devlet bunun unutulması, bu meselenin kapatılması, bu mesele bir daha yaşanmaması adına gerekenleri yapmadığı için biz bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Bunun da ileriye yönelik birçok şey örnek olabilmesi açısından da önemli görüyoruz. Çünkü bir toplum geçmişiyle yüzleşmezse, geçmiş tarihiyle bu meselede yüzleşmezse, bunun için gerektiğini yerine getirmezse ilerideki yaşanacakların bir benzerini yaşamak durumunda kalınıyor. seksen altının öncesinden bu yaşanan ötürü Seyid Rıza'nın torunu Rüstem Polat burada yine kendisini rahmetle anıyorum. Ee, o da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cidden bunu yıllar önce mücadelesini hep beraber yürüttük. Avrupa'daki kurumlarımız, Türkiye'deki kurumlarımızla beraber. Bunun mahkeme süreci de yaşandı. E, torunun biri, bir, birinci derecedeki akrabası olan torunu mahkemeye verdi. Devlet nezdinde bu tür meselelerin sonuçlandırılması istendi. Maalesef mahkeme henüz netleşmemiş ama işte bu tür şeylerin mezar yerlerinin nerede olduğu söylenmiyor.
Onu soracaktım. Yani onu soracaktım zaten. Yani gerek aile, e, gerek siz, gerek e, başka bir takım kurumların adalet arayışı yıllardır sürüyor. Adalet arıyorsunuz siz.
Evet.
Yani bir yüzleşme istiyorsunuz. Bu gerçeğin kabul edilmesini istiyorsunuz. Belki bir özür bekliyorsunuz.
Evet.
Ne diyor yetkililer? Bir ara A K P hükümeti e, çok böyle o iki bin onlarda hatırlayanlar bilecektir. Çok böyle diline dolamıştı.
iki bin on dört yılında evet.
İşte evet, Cumhuriyet tarihiyle kavgasında, daha doğrusu C H P ile, Kemalistlerle kavgalarında sık sık bunu dillendiriyordu. İşte böyle bir katliam oldu, işte Dersim böyle, Dersim'de bunlar yaşandı falan filan diyorlardı. Ne oldu? Bir, bir sonuca ulaştı mı bu hikaye? Bugün ne diyorlar? Adalet arayışınızın karşılığı ne?
Biz o dönem, Biz o dönem sözde özürden sonra işte iki bin on dört yılında e, A K P ve e, dönemin başbakanı sıfatıyla Recep Tayyip Erdoğan e, mecliste grup toplantısında bunu ifade etmişti. İşte siyaseten istismar etmenin de tam yolunu aralamıştı kendince. Çünkü dönemin C H P lideri o dönem e, Dersimli olan bir Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı kendini is-, e, siyaseten istismar ederek sözde bir özür dilemişti. Oysa biz bu özrün samimiyetini aslında arkasında durması istiyoruz. Çünkü bir yerde devlet bu dönem A K P'leşmiş. Dolayısıyla A K P'nin söylemiş oldukları sözün arkasında durduğu zaman eğer özür dilemesi gerekiyorsa dünya tarihinde çok net bunlar ortaya konulan ülkeler var. Bizim yine, e, işte Nazilerin yaptıklarından ötürü Almanya'nın özrü, yine Almanya Başbakanı'nın Avusturya'daki katlediklerinin önünde diz çökerek yapmış oldukları özür, bu özürlerin gereğinin yerine getirilerek yasal düzenlemelerin yapılması, e, ailelerin ve taleplerin karşılık bulunması, tazmin haklarının ve itibarlarının iade edilmesi. Yani bütün bunları peş peşe sıralar, sıralanırsa samimiyetle bir özürün karşılığı olduğu anlaşılır. Ama sadece toplum ve geri kesimlere hitap ederek bir literatürde özür dilemek gerekirse biz Dersim'den özür diliyoruz söylemi bizim nezdimizde bir karşılığı yoktur. Biz o dönem mecliste grubu olan tüm partileri ziyaret ettik. Bu meselelere ilişkin yaklaşımlarda samimiyet istedik. Ee, A K P, C H P dönemin H D P'sinden bu meseleye ilişkin gerçekten kamuoyunu doyurucu bir tutum sergilemelerini istedik. Bunlarla ilgili belli başlı taleplerimiz olduğunu, imza kampanyaları başlattık, imzaları meclise yolladık. Yine bir sonuç alamadık. Nihayetinde işte birinci dereceden kan bağı olanlar dava üzerine açtılar. Dediler ki dedemizin, atamızın mezar yerinin nerede olduğunu araştırmak istiyoruz. Nerede olduğunu bize söylenmesi istiyoruz. seksen altı yıldır bu acının daha yok olunmasını istiyoruz diye maalesef mahkemeyle devam ediyor ama bu süreçte de bunlara karşı olumlu herhangi bir yanıt gelmedi. Çünkü bu Genelkurmay arşivlerinde
Ama süren bir dava var değil mi Özkan Bey? Süren bir dava var bununla ilgili.
ailenin, ailenin yürütmüş olduğu bir dava var, devam etmiş olduğu bir dava var. Bizler de direkt kamu düzeninde faaliyetimizi yürütüyoruz, çalışmaları yürütüyoruz. Bu meselede bundan sonraki süreçte ileriye doğru ilerlemesi gereken, adım atmamız gereken meselelere yaklaşılması gereken düzlemde demokratik adımlar atmaya çalışıyoruz. Ee, ama ülke biliyorsunuz aslında çok değil, hiç demokratik olmayan anlayışla yürütülür. Dolayısıyla bu taleplerimizin mücadelesinde de e, henüz e, istenilen düzeye gelmediği çok açıktır. Oysa kendilerini ileri demokrasi diye adlandırdıkları, kendilerini işte bir başka ülkenin haklarını savunurken biz dünyada hiçbir mazlum halkın katliama, veya soykırımlara veya bu tür vahşetlere maruz kalmasını asla istemeyiz. Bunu söylerken de kendi toplumundaki samimiyetten yola çıkmasını bekleriz. Kendi toplumuyla yüzleşip bu tür Hakikat Komisyonu'yla veya T B M M'de çıkardıkları yasalarla, bununla ilgili çıkartmış oldukları düzenlemelerle, yasal düzenlemelerle bunu götürebilir. Şimdi dönemin işte e, müfettişi Abdullah Alpdoğan, İhsan Salih Çağlangil aracılığıyla söylüyor. Diyor ki bir cumartesi gecesi pazara bağlayan, hiçbir hukuki dayanağı olmayan kendi diyalogları ve kendi röportajlarıyla kendilerine ele veriyorlar. Biz bu bizim söylemimiz, bizim söylemimizin üzerine kurulan bir şey değil. Kendi birebir yaşayanların söyledikleri bir durumdur. Böyle bir meselede diyor ki cumartesi akşamı pazara bağlayan şeyde mahkeme karar verdi. İmzalatıldı, kağıda imzalatıldı. Bir oldu bittiyle sözde ve göstermelik bir mahkeme ile kendilerini ve bu insanları mahkum ederek hepsini idama mahkum ettiler. İşte burada da söylüyor ya, Seyid Rıza'nın dışındaki diğerleri doğru dürüst Türkçe bilmiyor. İdama mahkum edildiklerini bile diyor anlamadılar. İhsan Salih Çağrangil bir siyasi lidere dönemin gazete sıfatıyla yapılan röportajda bunları söylüyor. Şimdi böyle bir anlayışın dünyada karşılığının olmadı ama bunu maalesef Türkiye'de ispatlayamıyoruz. Türkiye'de bu hukuksuzluğa geçmişi de yüzleşsin, gezmişiyle aydınlansın ki önümüzdeki süreçlerde bunlar yaşanmaması adına gerçek bir biçimde bunların önünün geçilmesi anlamında yürütmüyorlar. Dolayısıyla bunlar da yaşanınca toplumda istediğimiz düzeyde, istediğimiz oranda bir barışı istediğimiz e, düzeyde sağlayamadığımız için de işte otuz sekizden sonra işte iki bin yirmi üçe kadar onlarca katliam, onlarca işte askeri darbe, yok etme, Alevilere karşı kırım, Sivas, Maraş, Çorum, Roboski gibi olaylar yaşanıyor. Gazi gibi olaylar yaşanıyor. Bizim asıl derdimiz bu topraklar üzerinde daha kan dökülmesin. Mazlum insanlara haksızlık yapılmasın diye bu Dersim otuz sekizde haksız yere idam edilenlerle yüzleşilsin. Genel talebimiz bu yönde.
Evet.
Bunun için de demokratik kamuoyunu elimizden geldiğince, bu sadece Dersim Dernekler Federasyonu ile olacak iş değil, tüm demokratik kamuoyuyla bize güç vermelerini, bize katkı vermelerini, gelip hatta bizimle beraber bu meseleyi yüklenip sorumluluk alıp diğer nasıl Alevi katliamlarına ve diğerlerine sahip çıktılarsa gelip Dersim meselesine sahip çıkmalarını talep ediyoruz.
Evet.
Böyle olursa belki Türkiye bir noktada yüzleşir. Yoksa bugün Türkiye'nin birçok insanın gerici bir anlayışla yürüttükleri tüm iktidarın olumsuzluklarını muhalefete bile yükleyen insanların yaklaşımıyla ülkenin henüz çok yol kat edeceğimizin ve çok mesafeler olduğunun e, bilincindeyiz. Ama biz de bu inançla, e, bu kararlılıkla devam ettirmeye çalışıyoruz.
Ya tabii şimdi geçen gün e, Recep Tayyip Erdoğan bir miting yaptı İstanbul'da. Filistin'le dayanışma mitingi, İsrail'i protesto mitingi yaptı. İsrail'e ikide bir İsrail sen bir devlet değil terör organizasyonusun diyor. Netanyahu'ya zamanın doldu diyor. Netanyahu da çıktı dedi ki sen mi bunu bize söylüyorsun dedi. Hakikaten vahim bir durum. Yani Netanyahu gibi bir adam çıktı Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na sen mi bunları bize söylüyorsun dedi. Şimdi hadi Netanyahu'yu asla onaylamak, hak vermek durumunda olmayız tabii ama e, hani söyleyene de değil söyletene bak diye bir söz vardır Türkçe'de.
Evet.
Siz seksen altı yıl olmuş, seksen altı yıl olmuş yasa çıkarmış, insanları idam etmişsiniz. Hala mezarları yok. Gerekirse özür dileriz diyorsunuz. Bir sonuç yok. Yani o bakımdan hakikaten söylediklerin e, kıymetli, önemli. Sadece bu Dersimler açısından değil, genel olarak Türkiye toplumunun kendi iç barışını sağlaması, huzur ve güvenliği sağlaması, dostluğu ve dayanışmayı güçlendirmesi bakımından da son derece kıymetli ve önemli bir şey. Ee, peki, e, son şeyinizi siz yalnız mı örgütlediniz Kadıköy'deki eyleminizi, yoksa destek olan başka kurumlar var mıydı?
Yok, var. Biz e, ona geçmeden kısa bir şey söyleyeyim. Siz önemli bir şey değindiniz. E, örneğin Türkiye'deki devrimci demokrat, e, sol sosyalist ve kendine aydınlık yüzünü olan insanlar bu Filistin meselesini, İsrail'in saldırılarını ve soykırımına karşı gerçekten birçok yerde çağrılar yaptılar, protesto ettiler, açıklamalar yaptılar. Bir tanesi de mesela Dersim'de Emek ve Demokrasi Platformu üzerinde bizim de üyesi olduğumuz Emek ve Demokrasi Platformu üzerinden gerçekleştirecektik. Aynı gün Seyid Rıza Meydanı'ndaki İsrail'e karşı yapılan açıklama valilik aracılığıyla yasaklanırken valinin direkt kendisine katıldığı Dersim Cemevi'nde bir basın açıklaması yapıyorlar. Yani ülkede bu kadar çifte standart yürüyor. Yani sanki onların söylediği İsrail'i protesto etme ile solcuların söylediği arasında fark varmış gibi bir nebze bunu bu kadar ayrımcı ve ikiyüzlü siyaset yürütülüyor. Bizim Kadıköy'de elbette ki sadece DEDEF yoktu. Biz öncelikle burada DEDEF, ADEF ve D A M ortak anlayışla bunu yürüttük. Üç kurumun ortak e, e, tutumuyla bu anmayı gerçekleştirdik. Ama bize destek veren, yanımızda olan, e, gerçekten bizzat gelip bu anmamıza ve etkinliğimize katılan birçok dost kurum ve kuruluş vardı. Özellikle başta Türkiye'de bulunan Alevi çatı örgütleri, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, e, Alevi Birlikler Federasyonu, Alevi Bektaş Federasyonu, Hacı Bektaş Derneği, e, yine e, bununla beraber Alevi Kültür Dernekleri, Alevi Dernekler Federasyonu gibi e, çatı Alevi örgütleri direkt bizzat destek verdiler. E, yine D A T dediğimiz Demokratik Alevi Derneği, Munzur Çevre Derneği, Dersimli sanatçı, yazarlar ve aydınlarımız. E, bunun yanında yine birçok siyasetçi, işte e, derneklerimiz, kendi bileşenlerimiz. Aslında katılım, yaklaşım ve temsiliyet düzeyi demokratik e, alanda mücadele yürüten sosyalist kurumlar. Bunlar üzerinden ortak bir destek çalışmasıyla yürüttük hep beraberdi. Bu sadece tek başına DEDEF'in yapabileceği bir şey de değil. Biz bunu bizden de çıkmasını istiyoruz. Yani çıkması derken yine DEDEF öncülüğünde ama bütün bu saydığımız çevrelerin, evet, Alevi derneklerin özellikle nasıl Sivas'a, Maraş'a, Çorum'a sahip çıkıyorlarsa Dersim'e sahip çıkmalarını istiyoruz.
Daha geniş
Buradan tüm Alevi örgütlerine sesleniyoruz. Bu bir Alevi katliamıydı. Kızılbaş Alevi kimliğine sahip çıkılması yönünden Dersim e, serçeşmedir, ocakların merkezidir. Dolayısıyla tüm Alevi merkez örgütlerin buna sahip çıkmasını talep ediyoruz. E, çekinmeden, korkmadan, Dersim deyince birçok Alevi derneği bir adım geriye düşüyor, farkındayız. Ama bütün biz bunları mücadele birliği ve anlayış birliği üzerinden aşabiliriz. Bu inançla tüm herkesi e, önümüzdeki yıllarda, gerek on beş Kasım Seyid Rıza'nın idam ediliş yıllarında, gerekse de tüm dünyada dört Mayıs'ı ilan ettiğimiz Dersim e, katliam yılları, yıl dönümlerinde birlikte omuz omuza bu mücadeleyi e, Türkiye'deki demokratik kamuoyuyla yürütmeyi hedefliyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Özkan Bey katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Umarım.